Tebrikler.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Güzel şarkı, güzel eşleşme.
Teşekkür ederiz.
Üç bambaşka yorum yine.
Evet.
Merhabalar.
Bayağı bir yorum hem de.
Evet ama süper performans. Harikaydınız, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Siz de öyle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Wow, çok etkileyiciydi.
Murat, yine yüzünde ben ne yapacağım ifadesi var.
Tabii yani. Bu artık kalıcı hale gelecek. Yani bu yarışma mesela ne kadar sürüyorsa bir noktadan sonra şu ifade kalacak <laughs> suratımda yani.
Biz, burası şimdi bitiyor. Yukarıda odalarımız var. Yani herkesin odası var. Murat da benim aynı katta. <laughs> Murat'ın odaya giriyorum. Yani bittiği zaman önce onun odaya gidiyoruz. Bir buranın kritiğini yapmak için. İkimiz de böyle gerginlikten çökmüşüz.
Çökmüşler.
Koltuğa oturuyoruz böyle bir of diyoruz da konuşamıyoruz da birbirimize yani. Şu anda bakmayın burada hani arada eğleniyoruz bir şey oluyor falan ama buranın bir stresi var. Çünkü onlarla ilgili yani hani
Vebali var.
Evet.
istiyoruz hepsi burada kalsın, her şey olsun ve kırılmadan, gücenmeden gitsinler. Bizim iş de zor yani.
Çok zor.
Sizlerle gurur duyuyorum beni seçtiğiniz için, beni tercih ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz. Biz de sizin.
Bir karar vermem gerekiyor. Gönül isterdi ki hep beraber birlikte devam edelim yolumuza ama maalesef. Ben seçmediğim diğer arkadaşlarımın da yola bir şekilde devam edeceklerine inanıyorum. Çünkü bu ekip gerçekten üçü de birbirinden değerli, birbirinden farklı, birbirinden özel sesler. Yani eşleştirmesi zor, seçimi zor, <laughs> şarkı seçmesi zor, bir araya getirmesi zor, çok... Evet. Peki ben yoluma Yunus'la devam ediyorum.
Murat Boz Yunus'u bir üst tura çıkarıyor.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Çok mutlu olduk. Çok sağ olun.
Tebrik ederim.
Çocuklar sizi çok seviyorum, ne olur yanlış anlamayın. Çok iyi bir performanstı baştan sona. Umarım yolunuza devam edeceksiniz. Ama ben her zaman yanınızdayım. Her zaman.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Evet, Ecem ve Bora'yı takımına transfer etmek isteyen var mı? Ebru Gündeş takıma transfer etmek istiyor. Bakalım bu isim kim olacak? İkinizden biri.
Son dakikaya kaldım kalacağım.
Oo, çok şükür.
Heyecanlandın mı?
Üçlü olmalarının getirdiği tabii ki aksilikleri oluyor ama aynen.
Avantajlar, dezavantajlar olabiliyor.
Ama daha önceki performansları da aklımızın bir köşesinde tuttuğumuz için ben burada eğer o da isterse diyeyim, Bora'yı takımıma
Tabii. Tabii.
Ebru Gündeş'in seçimi Bora oluyor.
almak isterim ama
Çok teşekkür ederim.
Yolun açık olsun.
İyi misin?
Ecem çok özel bir sessin. Çok da gönlü güzel bir insansın. Ben her zaman yanında olacağım, onu söyleyeyim. Böyle olsun istemezdim ama maalesef keşke bir kişi daha dönseydi. Ama buradayım yani. Bunu bilmeni isterim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Benim için farklı bir tecrübe oldu.
Tatlım benim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ecem'i alkışlarla uğurluyoruz.
Ben teşekkür ederim.